Ersin.
Yani açıkçası son iki yıl içerisinde hem C H P'den seçilen bazı milletvekillerinin hem de belediye başkanlarının e, istifa ettiğini ve iktidar partisine geçtiğini, yani taban tabana karşı olan e, ideolojik olarak iktidar partisine, AK Parti'ye e, geçtiklerini görüyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı var, ilçe belediye başkanı var, milletvekili var bunların içerisinde.
Hasan Ufuk Çakır.
Evet. E, Gökhan Bey bir e, öz eleştiri yapması yapılması gerektiğini söyledi. E, ben açıkçası bu soruyu soracaktım. E, kendisi söyledi ben e, sormadan önce. E, fakat e, şunu sormak istiyorum daha da açmak için. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonraki seçimlerde e, aday belirlerken e, ne gibi kriterler olacak? Yani e, çok fazla dışarıdan belli ki e, aday olmuş partinin e, yetiştirdiği isimlerden değil, e, dışarıdan aday olmuş. Bu sorunun bir parti nasıl önüne geçebilir?
Ya bakın Ersin Bey, e, bin üç yüz bin dört yüz nokta için belediye başkanlığı adaylığı belirliyorsunuz. E, Türkiye'de birbirinden çok farklı siyasi, sosyolojik yapılar var. Bütün bu tabloda kazanacak adayı bulmaya çalışıyorsunuz. Yarışacak adayı bulmaya çalışıyorsunuz. Bugün e, bu kadar iş olmuş bitmişken ahkam kesmek kolay. Ancak unutulmasın ki uzunca bir aradan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ilk kez iki bin yirmi dört e, Mart seçimlerinde otuz sekiz gibi bir oran alarak birinci parti oldu. Dolayısıyla öyle e, birkaç tane abuk o aday üzerinden, ortaya çıkan sonuç üzerinden bütün bu aday belirleme yöntemini e, yanlıştır diyerek e, ne diyelim bir sıfatlamanın uygun olmadığını düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi geniş oranda araştırmalara dayandı. Bu araştırmalar sonucunda adaylar tespit edildi. Hatta Genel Başkan'ın nerelerde miting yapması, çalışma yapması gerektiği, örgütün nerelerde ne yapması gerektiğine kadar bu araştırmalarla, bilimsel sonuçlarla bulundu. Peki e, bu ortaya çıkan kötü örnekler benim söylediğimi destekliyor mu? Desteklemiyor. Burada esas mesele bu ortaya çıkan örnekler genel bir şey midir yoksa istisna mıdır? Bir kere bunu bir değerlendirmemiz lazım. İkincisi, ortaya çıkan sonuçlar nasıl yaratılıyor meselesini de özellikle tartışmamız ve konuşmamız gerekiyor. Yani bakıyorum ben Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, ki yıllarca tanıdığımız bir belediye başkanıydı. Milletvekilliği yaptı, parti meclis üyeliği yaptı ve sonra belediye başkanlığı yaptı. Sonra adını bile bilmiyorum bir ilçe belediye başkanının e, A K P'ye geçtikten sonra yaptığı konuşmalara bakıyorum.
Hani Almanca'da bir başkasının yerine utanmak denilen bir deyim var. Onların yerine utanıyor insan. Dolayısıyla bütün bu tabloyu e, hem bir öz eleştiri vesilesi saymak ve partinin öğrenme süreçlerine bunları da katmak ama aynı zamanda partiyi yarıştırma zorunluluğu üzerinden e, yapılmış işler olarak da görmek ve böyle değerlendirmek lazım. Ayrıyeten de şunu söyleyeyim. E, Türkiye'de bunlar oluyor, bitiyor. Seçmen meseleyi izliyor. Peki bunları bu işe zorlayan süreç ne? Yani mesela araçsallaştırılmış yargının bende kalırsan belediye başkanlığına devam edersin bana geçersen. Yok C H P'de kalırsan seninle ilgili şu, şu soruşturmaları yürüteceğiz ve seni içeriye atacağız diyen düzeni hiç sorgulamayacak mıyız? Esas olarak hedef tahtasına konulması gereken mesele budur. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bir yeni moda var. Belediye başkanı seçildim, e, çıkartıyorum, rozetimi şuraya koyuyorum. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı seçiliyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi memleketi kuran partidir. yüz iki yıl evvel, yirmi dokuz Ekim'deki Cumhuriyet ilanından elli gün evvel, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş bir partinin bugünkü belediye başkanı olmak onurlu bir görevdir. Nasıl ki bu parti yüz iki yıl evvel bu memleketi birleştirerek emperyalizme karşı bir savaş verdiyse, bugün de bu memleketi birleştirerek yeniden bir dirilişin destanını çiziyor. Dolayısıyla C H P'li olmak kimseyi ayırmadan e, kuşatıcı, kapsayıcı bir liderlik ortaya koymak demektir. Senin o rozetin ortaya orada duracak ama sen herkesi ayrımsız kucaklamaya, kuşatmaya, kim nerede eksik kalıyorsa onun yanında olmaya devam edeceksin. Kim diyorsa ki ben rozetimi çıkartacağım ve herkesin belediye başkanı olacağım, o aslında Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçimlerde kazanmak için kullandım demek istiyordur. Dolayısıyla hani bunun da altını çizmek isterim. Bu saatten sonra kim bu lafı ediyor ise buranın altını e, bir derin şüphe ile birlikte e, vurgulamak lazım diye e, ben de burada e, bir nokta koymak isterim açıkçası.
Peki ben e, arka arkaya iki soru sormak istiyorum e, Sayın Gökhan Günaydın. Şimdi bunlardan bir tanesi uzunca bir süredir Mesut Özarslan'ın e, arayışta olduğu yönünde iddialar vardı. Bunu Ağustos ayında da dile getirmişti bazı gazeteciler.
İşte yani çeşitli YouTube kanallarında filan da e, söylendi, söylenmişti. Şimdi Portaş'la ilgili bir takım iddialar var. Bugün T yirmi dörtte de bu konuda Cengiz Anıl Bölükbaşı bir haber yaptı. E, Sayıştay raporunda dikkat çekici tespitler var. İşte bir takım işlemlerin fahiş fiyatlara yapıldığı yönünde. Siz de az evvel e, bir takım tehditlerden bahsettiniz. Bu Portaş meselesi Mesut Özarslan'ın verdiği kararda etkili olmuş mudur? Birinci sorum. İkinci sorumsa şu. E, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şimdi on dokuz Mart soruşturmaları kapsamında hazırlanan iddianame ortada ve dokuz Mart'ta e, İ B B ile ilgili dava başlayacak. E, bu arada işte Ekrem İmamoğlu'nun e, kayınbiraderi e, tutuklandı. E, işte şey e, görevli güvenlikle ilgili sorumlu kişilerden biri gözaltına alındı, bırakıldı, Bektaş Kamburoğlu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, dönük e, ben kuşatma e, ya da çevirme e, harekatı diyorum. Bir şekilde birçok alanlarda devam ediyor. E, belediye başkanlarına e, yapılan hamleler de ben bu e, kapsamda değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bunlar devam edecek mi? Yani iktidarın eli C H P'de bir takım e, noktalarda <clears throat> yeni hareketlilikler yaratabilir mi? Buna ilişkin kaygı duyuyor musunuz?
Hilmi Bey, teşekkür ederim. Bunların devam edeceğine ilişkin kuşkum yok ama bir kaygım da yok. Çünkü e, aşağı yukarı bir yıllık zamanı bununla geçirdiler. Hatta söylemek gerekirse iki bin yirmi dördün Ekim sonunda Esenyurt Belediyesi'ne yapılan operasyondan beridir bu parti e, böyle bir saldırıyla karşı karşıya ve bu saldırılar çerçevesinde birinci parti olma konumunu pekiştirerek sürdüren, kendisine yönelik her saldırı sonunda güçlen, güçlenen bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Kuvayi Milliye genlerinden geliyoruz. Bize saldıracaklar diye korkacak bir kişilik sahibi hiçbirimiz değiliz. Dolayısıyla kaygı duymuyorum. Kaygım Türkiye'nin demokrasisi adına olabilir ama bizim direncimiz adına olamaz. Şimdi e, Keçiören Belediye Başkanı'nın neden istifa ettiğini düşünelim. Yani kendisi diyor ki Özgür Özel bana e, dün gece telefon etti, mesaj attı. E, ondan dolayı istifa ettim. Buna inanan varsa e, inanmaya devam etsin. Ama aklı başında hiç kimsenin e, bunun neden olmayacağını bildiğini düşünüyorum. Çünkü e, sözü edilen şahısla ilgili olarak, yani e, güreş meydanında yaptığı e, peşrev larçlığını hatırladığımız kişiyle olarak, kişiyle ilgili olarak bugüne kadar dört aydır, beş aydır ha geçti ha geçecek e, tartışmalarını hep beraber duyuyoruz.
Özgür Özel'le onu her gördüğü ortamda göklere çıkartacak kadar öven bir zavallı kişiliktir karşımızda söz konusu olan. Ve şimdi o zavallı kişilik bize diyor ki ben istifa ediyorum çünkü Özgür Bey bana telefon etti ve hakaret etti, mesaj attı. Ondan dolayı istifa ediyorum. Yalan söyleme kardeşim. Yani buna kimse inanmaz. Kargaların inanmayacağı yalanları yandaş medyaya güya bir itibar suikasti aracı olmak için servis etmenin ne sana, ne yandaş medyaya, ne de hizmet ettiği iktidara hiçbir faydası olmayacaktır. Peki neden buraya geçiyorsun? E, İki tane sebebi var. Birincisi e, Mansur Bey'in ekibi olarak seçildin. Peki Mansur Bey'le ilişkin aynı olumlulukta devam ediyor mu? Etmiyor. Uzun zamandır etmiyor. Yani o zaman Mesut Özarslan'ın Sayın Mansur Yavaş'la ilişkisinin neden bozulduğuna, burada Mesut Özarslan'ın hangi hareketlerinin buna vesile olduğuna bakmak lazım. Madde bir. Madde iki. Sözü edilen Portaş ilişkisi üzerinde neler var mesela? Yani düne kadar üç tane, dört tane, beş tane A K P'lilerin hakkında suç duyurusu yaptığı bir vatandaştan söz ediyoruz. Şimdi bu vatandaşı A K P kendisine alacak. Soruyorlar vatandaşa, o da diyor ki yani olabilir ama zaman gösterecek, belirlenmiş bir şey yok. Yani koskoca Keçiören Belediyesi'ni ve yedi tane belediye meclis üyesini de yanına alarak boşaltacaksın. Hakkımızla kazandığımız Keçiören Belediyesi'ni şimdilik bağımsıza, çok yakın gelecekte de başka mecralara taşıyacak onursuzluklara imza atacaksın. Ondan sonra da bunu son gece telefonu üzerinden açıklamaya çalışacaksın. Şimdi şu sorulabilir. Deniliyor ki Portaş'a ilişkin bir araştırma başlatıldı. Ha, bu araştırmanın hangi amaçla ve nereye kadar ulaşacağını da hep beraber göreceğiz. Eskilerin söylediği bir iş vardır. Ters manyel yapmak. Acaba bu Keçiören Belediye Başkanlığı'nı işgal eden zat o ters manyelin ortasında mı kalacak? Yoksa bugüne kadar hizmet ettiği e, C N N'e bağlanarak açıklamalarıyla itibar suikast ederek yaranmaya çalıştığı mih-, mahvallere, mihvallere bir şekilde yaranabilecek mi? Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Çünkü hani derler ya, oyun bitmez. Bu oyunların da niteliğini ve niceliğini hep beraber görecek zamanımız umarım olacak.
Evet, teşekkürler Sayın Gökhan Günaydın. Ee,